K. Ne haber? Oyundan çıktı. Manyak demek ki. Şaka yaptım lan. Manyak değil. Of, bu seriniz. 19K. 19K oyuna gir. Oha! Hatta girdi. <laughs> 19K'ya gir dedim. Adam ta gitti yere bak. Ne yap? Of, ses. Bu adam girdi kaldı. Aha, vallahi geldi. Şu değil. Lan dur, videoda olduğumu unuttum ya arkadaşlar, pardon. Belki lan ben bu şarkıya alıştım la. Doğru mu? Arkadaşlar diyeceksiniz ne yapacağım diye. Çünkü o şeyi çok yapmak istiyor. Yapamazsam da bana küsün. Bir dakika bekleyin.
Ha. Bu ne lan? Adam da beni suça atıyor. Beni sevmeyen kişiler var galiba oyunda. Neyse. Oğlum YouTube'u sevmiyorsunuz mu? Bir şey patlamış zannettim. Takılı kaldım. Neyse. Bu nasıl bir son? Monkey, we go chicken man. Oğlum geri geldi. Geri gelmiş. Arkadaşlar video burada.